Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Genshin Impact videosu çekeceğim ve gördüğünüz üzere doksan günlük Welkin aldım. Aslında dün videoyu çekmiştim ama bir takım sıkıntılar oldu, o yüzden bugün bir daha tekrar çekiyorum. O yüzden de öyle işte, bugün tekrar çekiyorum. doksan gün boyunca Welkin aldım, doksan günlük Welkin aldım ve Columbina çıkaracağım bu wishlerle. Hadi bakalım. Columbina gelene kadar daha hiçbir karaktere atmamaya karar verdim arkadaşlar. Şuradan oyunun sesini biraz kısayım. Şöyle iki olsun. doksan gün boyunca beş biriktireceğim. Zaten sıradaki banner'ı atmayacağım. Sigewinne, Yume Mizuki Mizuki geliyor. Boş karakterler. Sonra Furina geliyor ama benim Furina zaten bakıldığında aslında benim Furina Konski zaten. Yani gerek yok. Pilot ile erkek zaten almam yani. Kız karakter daha iyi her zaman. O yüzden de bu kadar yani. Almayacağım hiçbir karakteri. Ondan sonraki banner'da da almayacağım. Sonraki banner'da da almayacağım bir de yani. doksan gün boyunca wish biriktireceğim çünkü. Bunu da yapmaya gerek yok. Hemen resimlerimizi harcayalım. Dün gece biraz harcadığım için şöyle azıcık bir şey var. Hemen harcayayım. Ay ay. Bu videolar kısa olacak. üç beş dakika böyle. İşte bütün videolar bittiğinde artık Columbina gelirse Columbina'yı alacağız. Yani bu kadar basit aslında yani. Video. Aa, günlükler de tamamlanmadı ya. Tüh. Ne yapayım? Ulan uzun zaman sonra günlük mü yapsam? Hadi yapalım. Nerede benim? Natlan'da mı? Evet. Neymiş bu? Artan tehlike, iki tane dağ yabani kulesi yık. Hadi yıkalım. Bir de hadi size özel her gün başka takımla oynayayım. Benim böyle dokuz on tane takımım var. Böyle onlarla farklı farklı takımlarla oynayayım. Bugün Navia ile oynayayım hadi. Hatta dur. Bugün şeyle oynayayım. Bekle. Şuradan size sırayla göstereyim. Hadi bugün Yoimiya ile oynayalım. En iyi takımı bu olması da, Yoimiya'nın çok daha iyi olması da en azından her şeyi keser yani. Sıkıntı yok. Dur şunları yıkmam gerekiyor. Tamam. Bitti. Bu kadar da görev. Bakalım başka ne görev varmış. Verilen süre içinde hedefe ulaş. Zor. Bu neymiş? Yenilmez savunma. Ley hattını koruyarak mücadele savunma. Tam Yoimiya'lık görev bence bu.
Bu arada bende çok ateş D P S'i de var ya. Arlecchino, Yoimiya, Hu Tao, Mavuika yok. Mavuika bence zaten D P S de değil, support. Diğer ikonlar gibi. Daha doğrusu Raiden gibi diyeyim. Raiden de hem D P S hem support ya, onun gibi biraz daha.
どっかに隠れな。
Of, yağmur da iyi yok. En sevdiğim.
じゃあ行くよ。
Şöyle vuralım. Dur, ona vurmayı oynuyor. Hop. Yoimiya'nın oynanış da çok kolay ya. Sadece şu an tek tuşa basıyor. Mis.
じゃあ行くよ。
Şu an sadece tek tuşa basıyorum ve her şeyi kesebiliyorum yani. Siz düşünün arkadaşlar. Bitti. Evet. Bunları da yaptık. Gidip ödüllerimizi de alalım. Bir de şu an beş dakika falan olmuştur. İki tane de şey de harcarsam yedi dakika falan işte. Maksimum.
気持ちいいな。浮いとるみ。
Bakalım. Doğru. Bunu yaptık. Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler. yirmi primocum için çok minnettarım yani. Olmasa ne yapardık yirmi primocum? Ee, ben resimlerimi de Fontaine'de harcıyorum arkadaşlar. Şuraya harcıyorum. Çünkü Navia'mın yeterli kadar iyi olmadığını düşünüyorum. Yani benim Navia'm daha da iyi olabilir. Gibi. Bakın ya diğerlere bakın, siz de anlayacaksınız aslında. Özellikle bakın şu yadigar bayağı kötü. Daha iyisi de yok. Şöyle göstereyim. Daha iyisi de yok. Evet yok. En iyisi bu. Bir de şu. Bu da yani oran yerine hasar takıp altta oran bulsam ve saldırı bulsam daha iyi gibi. Gibi. O yüzden devam. Hem burada Yoimiya'nın tam gücünü de görmüş oluruz net bir şekilde. Aslında Yoimiya'ya Citlali koysam daha mı iyi olur? Bilmiyorum. Neyse devam.
学の中。
Bu arada benim Yoimiya'm da o kadar iyi değil ha. Yani Yoimiya'mın da kasılması lazım tekrardan bir baştan. Ha işte sıra gelmiyor. Önce Navi. Bunları istemiyorum. O yadigardan kas oynayan karakter var mı ya? Ben onu da bilmiyorum hiç. Yani daha yadigar seçenekleri var her karakter için. Kokomi için bile yani. O yüzden onu kullanasım pek gelmiyor.
それじゃあ行くよ。山の地。
Hadi bir de ulti atalım. Normalde Yoimiya ile ulti atmamak gerekiyor da ben ama atasım geldi şimdi. <laughs> Tamam, bitti. Evet. Çok kötü. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Hadi bay bay. Yarın görüşürüz tekrardan. Yani bu kadar, cidden bu kadar. Yapabileceğim bir şey yok abi Genshin'de. Bu kadar. Max bu kadar. Böyle tek tek kaç primomuz oldu hemen göstereyim. altı yüz falan vardı zaten, sekiz yüz oldu. Ondan söyleyeyim. sekiz yüz otuz üç primogemle başlıyoruz ve burayı bayağı bir yapacağız işte. Burayı doksan yapacağız abi. doksan günde doksan beş birikse etkinlik falan yüz elli olsa yeter herhalde Columbina'yı çıkarmak için diye düşünüyorum ben. Hadi bay bay. Dur oğlum. Çok kötü bitiş oldu. Hı. Hadi bay bay.